Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A Dusty Trip oynuyoruz ve yanımda bir, bir kedi arkadaş daha var. Konuş bakayım.
Merhaba.
Merhaba, aynen.
Ben kedi arkadaş iki.
Aynen. Gel girelim.
Tamam. O üçüncü kedi arkadaş.
Şimdi.
Çimene mi dokunalım?
Çimene dokunalım.
Çöle mi dokunalım?
Çimen çimen.
Tamam.
Çimene dokunalım yoksa LoL oyuncusu olmayalım. Çimene dokunalım. Tamam. Geldik. Şimdi ben bu map'te ilk defa oynuyorum. Sen söyleyeceksin bana.
Ben de hiç oynamadım ki.
Ha, çimene hiç dokunmadın mı?
<laughs> Yok. Ben full çöl çöle dokundum. Ama gel bu arabayı yapalım.
Hangi arabayla gideceğiz? Tamam. Oğlum.
Sen e, şey falan getir.
Al ışık. Işık.
Yok, ışık değil.
Işık far işte.
Her şeyi.
Işık getireceğim de takmaya çalış.
Her şeyi, her şeyi.
Işık.
Bu değil ama bu değil. Bu yanlış ışık.
Ha.
Bu diğer araba için çünkü.
Ha. O diğer araba. Ha, şeyi getireyim. Reflektör mü ne artık adını unuttum.
Radyatör de neyse.
<laughs> Reflektörle alakalı mı abi? Dur taktım.
Bilmem.
Ha, bunun suyu var zaten.
Yok, araba.
Dur araba silme şeysini de alayım, sileyim. Aç abi burayı. Hop. Şöyle yapıştıralım.
Ömer.
Ne oldu?
Bir bana baksana bir.
Oha.
Teslim ol.
Yok yok. Oğlum bu hazırlıklı gelmiş lan.
Tamam.
Lan bu hazırlıklı gelmiş.
<laughs> Tabii. Tabii oğlum.
Ha, işe yara, işe işe. Bir işe yara.
Ya arabayı ben yaptım. Tek sen... Ş- Dur.
Benzin koy getirdim ben. Benzin benzin.
Sen şey getirdin mi? Motoru. Motor bıraktın mı orada?
Yok ben benzin koyuyorum. Motor orada.
Tamam.
Oh, what? Bu ne lan? Neyse. He, bu fotoğraf.
Burada da hot dog var.
Bu fotoğrafı almamız lazım diyeceğim, alınmıyor.
Ya, Elsa değil mi? Elsa'lı olan. Ömer, hot dog çok güzel değil mi?
Bakayım. Güzel mi? Ha, ha. Garip. Ama güzel, alalım.
Azıcık.
Bu bize şey. Ya da bunu almayalım. Sonra acıkınca bunu görürüz, daha da acıkırız.
İyi. O, evet. Bir dakika. Ben bir şey yapacağım. Arabayı ittireceğim.
Hadi hadi oğlum bir işe yara lan.
Bekle lan. Bir de burada köprü yok. beş bin metrede em, şey var. Sudan geçiyorsun.
Ha, ol çalıştı mı araba?
Kapıyı kapa bir.
Şu an her şey oldu mu?
Oldu.
Ama araba öyle bir yerde ki.
Evet, şu şunlara sıkışmış. Nasıl çıkaracağız biz bunu?
Ben bindim arabaya.
Evet çıkarttım tamam.
Gidiyoruz.
Dur geliyorum.
Bin oğlum, kapı açık, kapı kapı. Koy benzinde.
Senin
Gerçi benzin ben hepsini koy. Hadi bin. Arkaya mı oturacaksın?
bindim. Hı hı.
Dur, elime bir şeyler oldu. Çık gir yapacağım.
Kapıyı kapa.
Heh, hadi gidiyoruz.
Ters tarafa gitmiyor musun? Ters tarafa gidiyorsun.
Ha. Oraya doğru mu?
Hı hı. Şu an yer yer yeşil.
Şu ne?
O neydi o mavi şey?
Ne bileyim.
Bence shop'tu o. Ters shop.
Bence de şu.
Ha shop demişken ben e, büyük shoplardan bulursak pistolümü satacağım. A K kırk yedi yeter bana.
Lan bu ne? Ağaç koymuşlar yola. <laughs> Ağaç koymuşlar yola.
Hadi girme. Oha! Lan düştü bir de ağaç arkamızdan.
Oha, güzel yapmışlar. Bu ne?
Evet. O ne?
Gel buraya girelim. Güzel gibi.
Dur bir dakika. Evet, güzel. Ama az az bir şey var da.
Çek abi el frenini.
Bu ne?
El freni niye çekemiyorum?
Bu ne? Hareket eden bir şey var. Bu ne?
El frenini çek, el freni. Neyse ama.
Zombiymiş. Oha pistol var. Oh my god. O neydi?
Lan biri o, canım yok.
Pi- e, uçak düştü.
O ne? Uçak düştü.
Uçak. <laughs> Benim de canım yok.
Oğlum uçak düştü. Kaya sprint. Aa, öldü.
Oh! Neydi?
Kaya uçak düştü. Kaç. Oğlum uçak düştü. Saçmalığa bak. Sen canlanabiliyorsun değil mi? Oğlum uçak.
Uçak düştü.
<laughs> Oğlum benim canım bu arada bir anda kırmızı oldu.
Benim benim bir oldu zaten.
Ölüyorum.
Direkt bir. Geldim dur. A K kırk e, arabaya bin, arabada kal.
Ya zombicik.
A K kırk yedimi çıkardım. Zombi bunu sen istedin. Bana ve Ömer abime sa- sataşamazsın zombi. Bunu sen istedin zombi. Pum. Pis sprinter.
Zombi arabaya bir şey yani yaptı, gitmiyor ha. Sık sık. Öldü mü?
Öyle. Aha.
Heh, gel gidelim.
Dur. Pistol vardı evin içinde. Onu alacağım.
Ha tamam.
Motoru kapat bir. İki pistol bir A K kırk yedi iyi olur. İki, e, sen pistol istiyor musun?
Olur.
Tamam. O zaman sen bunu çantana koy.
Niye alamıyorum lan?
Ömer. Çantamda çünkü bu.
Ben niye alamıyorum?
<laughs> Bak burada.
Ha.
I'ya tıkla, çantana koy.
I mı?
I, e, yere bırak onu.
I mı?
I'ya tıkla.
I.
Sol klik yap.
Ha.
Tamam.
Koydum sana. Nasıl geri alacağım?
Pistol altında kal. Bir daha I.
Oldu mu? Yok, almadı.
Başka bir yere koy şimdi.
Almadı.
Hayır başka. Hayır pistolü alacaksın. E, F'ye tıklayacaksın. Bu ne?
Kapı çıktı. Kapımıza ne oldu?
Ha boş ver, kapısız gidelim.
Ama yıkama eşyamız da yok oldu.
Ya boş ver, gel hadi.
Hı, kapı, kapı ist- kapı istiyordum ben.
Kapısız gideceğiz. Araba. O. Hadi oğlum hadi ya. Araba.
Arabanın gazı bitti, bitmiş sandım. Yok. sekiz nokta sekiz kalmış.
Ya iki sıfır iki gitmiş oğlum. <laughs> dokuz koydum ben.
<laughs> Evet. Bir sağ... Ha, meteormuş.
Oğlum bu ne, her yer pembe oldu.
<laughs> Bence yağmur yağıyor ya normalde.
Hı hı.
Yağmur yerine bunda meteor yağıyor bence.
Elektrik teli var lan.
Ha yok, şu an yağmur yağıyor. Hem yağmur hem meteor.
Oo.
Ha yok. Akşam şu an.
Işığımız da yok.
Evet. Ömer e, farı aç.
Nereden ki? Açtım.
Direksiyonun yanında.
Açtım.
Açmadın.
Açtım.
Nasıl?
Bak ileri.
Gözükmüyor ki.
Açtım ben. Arkada far yok.
Grafiklerime bakayım.
Lan oğlum bak. Şu an öyle bekledim. Nasıl geldim görüyor musun?
Ömer mutant var.
Yani arabada kaldım.
Mutant. E, sen arabada kal. A K kırk yedimi çıkarıyorum ben. Çıkardım. Biri öldü. Diğeri nerede?
Bu
iki yüz pump attım.
Tamam geliyorum.
Buna da iki yüz pump attım. Çantam yok.
Dur dur eve bakalım, evde ne var.
A K kırk yedim yok oldu.
Çöktüm. Bu ne, benzin mi? Benzin. Benzin buldum, güzel.
İyi. Oy. Hiçbir şey. Ha, el feneri var, iyi.
Hop.
Var açık. Evet, çok az ışık veriyor.
El freni ışık vermiyor lan harbi.
Evet, aslında bayağı veriyor ışık.
O, bu ne?
Gel gel. Hiçbir şey kalmadı.
Yeni kapı buldum da bu arka araba kapısı düz.
Alınacak.
Geldi gidelim. Bindim mi?
Hı hı.
Bu arada yeniden bir Dusty Trip videosu gelmesini istiyorsanız like atın. Like çok önemli. He, nasıl dans ediyoruz?
Güzel.
Amacımız kaç metre? Abi benim amacım on bin.
on bin. Benim de.
O ne? E, kapa motoru. Bu bayağı büyük ev.
Yolda durma sakın.
Çektim el frenini. Yani görüyor musun nasıl drift ata ata geliyorum.
Dur ben A K kırk yedimi çıkarıyorum.
Ben bir mekana giriş yapayım. Bu arada ben açlıktan ölüyorum.
Ee, zo-
Ben yeni fark ettim.
Helal.
Yani ölmüyorum da açım bayağı.
Oha bu ne? Dur ben mi grafikleri kısacağım belki de.
Elma ye. Elma ye.
Yo.
Bu ne? Aa, o mermi.
Nerede? Oha cidden.
Gel, Sprinter var burada.
Nasıl?
Aa ölüyorum.
Ben bunu nasıl? Nerede? Silahım gitti. Silahı kaybettim Ömer.
Çok güzel.
Si- Sprinter dışarı çıkamıyor, gel.
Ha öyle mi?
Aha. Bunun base'i burası. Silah bul.
Zaten bir şey de yokmuş ya. Gel devam.
Yok silah Ömer A K kırk yedi içeride.
Ha. Ben bekliyorum dışarıda. Sen geldiğin gibi. <laughs>
Ya niye? Sprinter'ı oyalaman lazım A K kırk yedi almak için. Ömer.
Ne oldu?
Sprinter'ı oyalaman lazım dedim ya.
Dur dur oyalayacağım ben şimdi onu. Neredesin lan Sprinter?
Şey orada.
Ölmüş gibi. Nerede?
Burada.
Ne ha? Ne haber bebe? Bu ne? Play the Games ha. Sana geliyor.
Ne?
Bana bana.
Köpek.
Heh.
Dur. Burada o merminin olduğu yerde bırakmıştım ben. Hiçbir şey alamıyorum ben elime.
Oğlum. Oğlum çok açım artı ölüyorum.
Tamam dışarı çık. Alamıyorum ben hiçbir şey elime.
Okey gitti yani değil mi?
Galiba.
Tamam gel gidelim.
Dur çantama bakacağım. Belki çantama gitmiştir. Evet çantamdaymış.
Tamam ya boşa.
O benim çantamda üç tane pistol varmış. iki değilmiş.
Hadi hadi gidelim.
Doğru pardon. Pistollerime bakıyordum da. Ama çok karanlık ya. Bu ne?
Yalnız arabanın direksiyonu çok real.
Nasıl ki?
Yani bu direksiyon tam tersi oluyor genelde arabalarda da. Yani direksiyon aşırı real.
Derim ki vardın. Desem aha yine bir tane daha ev. Kapama o.
Nerede?
Bu ne lan?
Tamam. Azıcık terk edilmiş.
Mutant var yine.
Ömer ben silah kullanamıyorum, unuttum. F çalışmıyor.
Ha motor buldum.
Tamam. Bende F tuşu çalışmıyor.
Niye çalışmıyor mu lan F tuşu? E öldük o zaman.
Yok. Elime hiçbir şey alamıyorum.
Oh, oh, ha. Öldük.
Ömer.
Ne oldu?
Merhaba.
Ben yemek yedim mis gibi.
Neden öldük dedin ki?
E, hiç, hiçbir şey yapamıyorum. Bu arada gece ama aşırı aydınlık.
Ömer burada C dört var.
Gece ama aşırı aydınlık.
Gecede, oha cidden geceymiş. Ömer burada C dört bir de katana var.
Aha katana alırım. Ben onu anlamadım.
Dinamit de var. C dört de var, dinamit de var.
Nerede katana? Heh.
Bak.
Dur ben şimdi keseceğim zombi.
C dört, C dörtü de al. Çantana koy. Bak.
Dur dur.
Yere koy çantanı Ömer.
Ne haber lan zombi?
Ölüyorsun Ömer, sen öldün.
Ana öldüm lan.
Ölüyorsun Ömer diyorum, hala savaşıyor.
<laughs> Harbi öldüm. Dur şimdi doğarım ben. Öldüm harbi. Hiç beklemiyordum.
Ne tuşu? Nasıl öldün?
Revive diyeceğim. Lan benim hakkım yokmuş.
Nasıl?
Hakkım yok.
Free revive yazmıyor mu?
Hayır.
Ya.
Bir revive. <laughs> Bir de return to lobby.
Ney ve ney?
Bir revive ile return to lobby, lobby çektim.
<laughs> Ya. Ya neyse daha iyi oldu. Ben de zaten çalışmıyordu.
Oh. Oğlum bir ta- ben şey diye rahat takılıyordum. Hani ölsem de bir şey olmaz. Bir tane revive hakkım var diye rahat takılıyordum.
Her gün veriyor.
Oyun beni sevmiyor.
Bedava revive.
Sevmiyor. Gel bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Biraz fail, failladık ama olsun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın bir de. Bay bay.